Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Bugün çok önemli bir mahkeme, çok önemli bir duruşma var. Bir bakıma artık duruşmanın bu kadar çabuk yapılabilecek olmasına bile sevinir hale geldik. Yoksa atıyorlar içeriye biliyorsunuz. 700-800 gün oralı bile olmuyorlar. Yani iddianameyi hazırlamıyorlar. İddianame hazırlanacak ki savunma da ona göre görevini yapacak mahkeme salonunda. Yargıçlar ona göre sorular soracaklar. Değil mi canlarım benim? Evet, o bakımdan şükretmek zorundayız. Dava gazetecilerin davası. Kimilerine göre casusluk davası, kimilerine göre MİT'le ilgili bilgilerin sızdırılması davası, bize göre ise gazetecilik davası. Gazeteciler haber yapar arkadaş. Gazeteci ya ismi üstünde. Gazeteci, muhabir, haber yapan demek. Evet. Odatv yöneticileri Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu ile editör Hülya Kılınç, Yeni Çağ yazarı Murat Ağırel ve Yeni Yaşam gazetesi yöneticileri Ferhat Çelik ile Aydın Keser bugün İstanbul 34. Ağır Ceza Mahkemesi'nde ilk kez hakim karşısına çıkıyorlar. Sonuç bilemeyiz. Sonucun ne olacağını bilemeyiz. Ancak temennilerimi söyleyebilirim. Tahminlerimi yani öngörümü söyleyebilirim. Temennim derhal ilk duruşmada daha beraat. İlk duruşmada beraat. Peki. Çok büyük ağır baskılar var. Kabul edilemez hukukta ağır baskıya. Peki canım var. Onların da aileleri var. Onların da çocukları var. Onlar da aile geçindiriyor. Yani bu şimdi bu yazda bilmem nereden bilmem nereye mi sürülsünler falan düşünülebilir. Bir hukukçu bunları düşünmez. Ama bir an için öyle bakalım pencereye. Yani bir an için aklımızı vicdanımızı bırakıp merhametimizle bakmış olalım. O zaman da tahliye ederler. Günümüz dünyasında bu tarz suçlamalarda insanların, kişilerin, hele gazetecilerin tutuklu yargılanmaları hukuk ayıbıdır. Bu çağda efendim bir sürü ayağa takılan, kola takılan, neyse işte bir şeye takılan cihazlar var. Bir nevi takip cihazları var biliyorsunuz değil mi? Elektronik sistem bunlar. Affedersiniz tuvalete gitse bile haberi olur İzleyenlerin, emniyetin yahut da neyse. Takın ayaklarına, bacaklarına, nereyse bir yerlerine bir şeyler tahliye edin. Ayıptır. Bırakın mesleklerini yapsınlar. Yazıktır, günahtır. Hukuk adalet dağıtır. Hukuk nefret dağıtmaz. Evet, bunu 1 milyon kere imkanım varsa söyleyeceğim.
Adalet dağıtanların merhameti ve nefreti olmaması gerektiğini 1 milyon kere vaktim olursa, imkanım olursa 1 milyar kere, sonsuz kere söyleyeceğim. Adalet, nefret, merhamet üçü bir araya gelmez. Adalette nefret ve merhamet kullanılmaz. Ne yazık ki son dönemlerde bizim adalet dağıtıcılarımız ya merhametlerini kullanıyor, o hani 50 muhalifi dizdim yazdım bir köşeye, onları yapacağım diyen kadın vardı bir tane, biliyorsunuz değil mi? Serbest geziyor, ortalıkta geziyor. Allah korusun. Bakalım. İnşallah birilerini öldürmez. Ama ona merhamet gösterdi adalet. Adalet ona merhamet gösterdi. Neden? O bizden dedi. Bıraktı gitti. Barışlara ve diğer kardeşlerime, arkadaşlarıma merhamet göstermedi. Nefretle baktı. Bunlar bizden değil. Bunlar sürekli bizim reisi eleştiriyorlar. <clears throat> Tabii eleştirecek. Gazetecinin mesleği eleştirmek ve haber yapmak. Arkadaşlar. Neyse, bugün bekleyeceğiz. Bugün yargıçların merhamet ve adaletlerinden arınıp, bugün yargıçların merhametlerinden ve nefretlerinden arınıp arınmadıklarını göreceğiz. Adalet duygularının, yani vicdanlarının yüce olup olmadığını göreceğiz hep beraber. Canlarım benim. Efendim, bekçiler diye bir sorunumuz olabileceğini düşünüyorum önümüzdeki süreçte. Bekçiler. Bakınız, Amerika'da bir polis Amerika Birleşik Devletleri'nin başına ne işler açtı. Ki Amerika'daki polisler bizdeki polislerden, kusura bakmasın benim kardeşlerim ama lütfen beni yanlış anlamasınlar, çok daha eğitimli oldukları halde sözde. Fakat bir yere kadar, bir yerden sonra eğer eğitim eksik ise, eğitim noksan ise aklın ve vicdanın yerini mutlaka duygular alıyor. Ve haliyle bir de dincilik varsa işin içinde, ırkçılık varsa, kafatasçılık varsa o polis, o emniyet görevlisi tehlikeli, toplum için çok tehlikeli bir bombaya dönüşebiliyor. İşte George Floyd Amerika Birleşik Devletleri'nde renginden dolayı öldürüldü. Renginden dolayı öldürüldü. Hiçbir beyaz polis, hiçbir beyaz potansiyel suçluya o hareketi yapmazdı arkadaşlar. Neyse, oldu bir kere. Şimdi gelelim bize, bekçiler. Bakınız, hepsi iyi insan olabilir. İyilik izafi bir şeydir. Dünyanın en iyi insanı bile ne yazık ki cahilse, eğitimsiz ise eğer, işin içine din ve ırk girdi mi çileden çıkıyor. Karşısındakini göresi gözü olmuyor ve öldürebiliyor.
İnşallah ben yanılırım. Umarım ben yanılırım. Önümüzdeki süreçte bekçiler bakarsınız çok adaletli çıkarlar. Çok vicdanlı çıkarlar çünkü çok iyi eğitilmişlerdir. İşe alınırken de yandaşlığa falan bakmamışlardır inşallah. Eşinin başörtülü ya da türbanlı olup olmadığına inşallah bakmamışlardır. İnşallah mülakat sorularında genel kültür yerine sadece dinle ilgili sorular sormamışlardır. Yani inşallah umarım AKP'lileri ve MHP'lileri sadece bekçi yapmamışlardır. Eğer sadece AKP'liler ve MHP'liler bekçi olarak atandıysalar Türkiye'de önümüzdeki dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nde benzer olayların çok daha fazlasını göreceğimizden emin olabilirsiniz. Ama bütün duam, bütün temennim yanılmak. İnşallah ben yanılırım. İnşallah devleti yönetenler adil tercih yapmışlardır. Sınavları doğru yapmışlardır. Eşit yapmışlardır. Yani kendilerine yandaş değil, gerçekten milletin çocuklarına iş bulmuşlardır. Umarım, inşallah. Güzellerim, bir başka konuyu, siyasi bir konudan bahsetmek istiyorum bu sabah. Genelde sebepler sonuçları doğurur. Evet, bu hemen hemen artık kural haline gelmiştir. Fakat sebebi doğuran sonuç o kadar uzun süre ve o kadar anlamsız, zekadan, bilgiden, deneyimden, vicdandan, insaftan, her şeyden mahrum olarak çalışır ki o sebebin yarattığı sonuç sonra kendi sebebini yaratır. Ne demek istiyorum? Çok basit. AKP'yi ne yarattı? AKP'yi devletin zulmü yarattı. Bunu kabul edelim. Evet, sağcı iktidarlar yönetmiş olsa da ülkeyi öyle bir aptalca, öyle bir geri zekalıca laiklik uygulaması yapıldı ki Türkiye'de Atatürk sağ olsaydı, kalksaydı bütün bunları sopayla kovalardı. Ben laikliği böyle mi anlattım size derdi. Hayır, laiklik o değildi. Atatürk hiç kimsenin dinine, imanına, inancına, hatta başını örtüp örtmemesine karışmadı. Hep anneanneciğime sormuşumdur, rahmetli anneanneciğime. Anneanne, senin gençliğinde sen başını açıyor muydun? Yok. Biz hep çarşafla gezer. Yani ferace derler bizim köyde. Biz hep feraceyle gezerdik. Feracemizle başımızı örterdik diye anlatmıştı bana anneannem. Peki size baskı yapıyorlar mıydı köylerinizdeki askerler? Yok, hayır, bize hiç baskı yapmazlardı. İsteyen başını açardı köyde, isteyen başını kapardı. Benim rahmetli anneanneciğim bana, bize hep böyle anlattı. Biz ondan öyle duyduk.
Rahmetli babaanneciğime de sormuşumdur. O hem de şehirde yaşıyordu, Kırklareli'nde yaşıyordu. Atatürk döneminde yaşıyordu Kırklareli'nde. Biz 1928 göçmeniyiz Bulgaristan'dan. Babaanneciğime sorardım. Yok derdi babaannem. Bize hiç kimse başörtünüzü çıkarın kaldırın demedi. Ama rahmetli babaanneciğim saçının yarısı açık gezerdi. Yani buradan bağlardı başörtüsünü, şuradan şöyle atardı. Kimisi buradan yapar böyle bağlardı. Babaanneciğim buradan böyle yapardı, bağlardı. Yani canlarım bizim ya. Laiklik oydu Mustafa Kemal'in laikliği. Ama bizde laikliği öyle bir anlattılar, öyle bir uyguladılar ki bilhassa 12 Eylül'den sonra rezalet işin affedersiniz bilmem neyini çıkardılar. Ve ne oldu? O sebep olarak AKP gibi bir siyasi iktidar doğurdu. 17 yıldır fakat AKP kendisini doğuran sebepleri unutmuş olmalı ki şimdi kendisini yok eden sebepleri hazırladı. Artık AKP bundan sonra kendisini var eden sebepleri var eden sebepler nedeniyle iktidardan düşecek. Yani AKP'nin doğuşunu hazırlayan sebepler artık bugün AKP'nin batışını hazırlayan sebepler haline geldi. Nedir o sebepler? Baskı. Baskılama, yasaklar. Oysa AKP iktidara gelmeden önce haklı olarak yasakları, yolsuzlukları ve yoksullukları yok edeceğini vaat etmişti. Türkiye yasaklar ülkesi. Türkiye dünyada en çok yolsuzluk yapılan ülkelerden biri. Türkiye dünyanın en yoksul halkına sahip ülkelerden biri. İşin kötüsü Türkiye daha 8 sene önce iyi kötü 10 bin doların üzerinde, yani orta sınıfı geçmiş iken yıllık kişi başına gelir düzeyinde 12 bin dolarlarda dolaşırken 2020'de 8500-8600 dolar kişi başına milli gelirlere düştü. Yani fakir devletler sıralamasına düştü Türkiye. Kim düşürdü? AKP iktidarı düşürdü. Artık AKP iktidarı kendisini doğuran bütün sebepleri kendisini batıran sebepler haline getirdi. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Canlarım benim, güzellerim benim.